Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere, ya bir dur da sözümü kesme ya, çıkma. Bugün PES 2013 demosunu indirmeni göstereceğim. <clears throat> Biraz yaslanalım. Evet. İndirmeni göstereceğim. Linkini veririm videonun altında. Ne yazacağını göstermedik. PES 2013 demo tam indir yazın. Çıkar zaten ilk başta. PES 2013 Pro Evolution Soccer 2013 demo oyun indir. Evet. Merhaba. Satın almayın demo. Çünkü satın 70 lira, 80 lira ama 71 lira. 71 lira demo zaten. Yok. Bu gerçi fullünü satın alacaksın. Ha pardon. Pardon, fullünü satın almak için bu da demosunu. 71 lira olur mu bir oyun ya? Gerçekten satın alırlarsa. İndire basalım. Ya bir saat olacak. Üçüncü indirişim. Bir kere indirmiştim. Oyun silindi, bir kere daha indirdim. İkinci, üçüncü olacak bu. Aha hemen indi. Ne çabuk. Evet ya, belim ağrı. Belim ağrırken bir video çekeyim dedim de. Ay, arkadaşlar. 3 tane video çektim. Hiç bir tane bile yorum gelmedi ya. Daha ben uber noob'um. Noob'um ben daha. Arkadaşlar bir de internetim yavaş, baksanıza. <laughs> Yağmurdan yavaş. Yağmur yağıyor dışarı. Ses gelir mi bilmiyorum. İleri basıyorsunuz. İleri basıyorsunuz. Uf be. Evet arkadaşlar, bu kadar. Hemen iniyor. Açıyorsunuz, iniyor. Lan git lan. Benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.